Merhaba, bugün ilk defter koleksiyonumun ikinci videosunu çekeceğiz. İlk olarak e, Pandora'dan başlayacağım. E, hangi charm? Bu bir bitsin bu. En çirkin herhalde, bilmiyorum bu. Şunu kenara alalım. Şimdi Crocs süslerimiz var. Tamam, şimdi Crocs süslerimiz. Ben bilmiyorum. Ben bunu istiyorum. Başlat. Heh. Şimdi cupcake koleksiyonu iki tane kalmış. Bir tanesi kayboldu ama ben bunu seçeceğim. Ee, Disney karakterleri. Bilmiyorum. Ben bunu seçiyorum. Ee, şimdi küpe koleksiyonum. Ee, bu olsun. Şimdi bilinmeyenden onu da bu olsun. Çünkü bu özel olduğu için ben bunu en son açacağım. Şimdi birinciden başlıyorum. Bu da Pandora. Bu rengi farklı olmuş bunun. Olsun. O yüzden hemen bitsin. Hemen bakalım hangi çarm. Hah. Şöyle. Böyle bir çarm. Bunu açayım. Şimdi şey bilinme. Aa, ama e, bu güzellerden çıkmadı, en güzellerden. Bu burada. Şu dört. Dört numarada bu. Bu da böyle. Şimdi Crocs. Aa, gökkuşağı. En güzellerinden.
Bakalım. Şimdi küpe. Ee, ben bu küpe koleksiyonu annem yazmıştı ama koleksiyon çok okunmuyor. Ben süsledim. Ben bakalım. Aa, ama bak en çirkinleri çıkıyor hep, çizemediklerim. Hı. Şöyle göstereyim. Şimdi deneyelim kulağında kızım. Hop. Bu şey tutma yeri, bu da küpesi. Aslında da meyve gibi bir kız. Şöyle birazcık şöyle bırakalım da geri. Böyle duruyor. Ama şimdi çıkartalım. Evet. Şimdi bunları buraya koyuyorum. Neden? Çünkü burada hepsini biriktiriyorum. Yan yana koyacağım. Şimdi Disney. Bakayım. Aa, böyle Daffy Duck mı ne çıktı? Şimdi Daffy Duck'ı koyduk. Şimdi Cupcake koleksiyonu. Şimdi açalım. Aa, cupcake şeyle. Evet, şimdi e, bunu da yapıştıracağım. Ben en güzel bulduklarımı buraya yapıştırıyorum. Hı. Şimdi baştan size göstereyim. Bir sürü yeni koleksiyon da gelecek. Şimdi ilk önce başlayalım burada. Bugün şu charm çıktı. Bu da örnekti zaten. Bu da dün, geçen videomda çıkmıştı. Bu da geçen videomda çıktı. Şu kedi. Bu da bugün çıktı. Ben bunun çıkacağını hissediyordum. hissediyordum. Bu da bugün çıktı. Sonra küpe koleksiyonu, bu da bugün çıktı. Burada da Disney karakter, Disney karakterlerinden bu da bugünü bu çıktı. Cupcake koleksiyonundan da bu çıktı. Bu koleksiyona gelmedik. Bu da gelmedik. E bu geliyor, onları boş ver. Boş verin. Da bunlar. Bu kadardı. Bugünlük. Bitti. Bay bay.